Bugün misafirlikteyiz. Şöyle kapısını göstereyim. Hemen içeri ışın. Işınlandık arkadaşlar. İçerisi böyle. Burada televizyon var. Burada balkon var. Şimdi mutfağa ışının. Işınlandım arkadaşlar. Mutfakta böyle. Biraz acele edebiliyorum. Buradan böyle bahçesi var. Çok güzel bir yer. Hemen yemek odasına. İşte burası da böyle. Hemen içeri gidiyorum. Geldim içeri, hemen balkonu gösteriyorum. Bakın balkonda böyle. Burası böyle. Hemen bahçeyi göstereyim. Buradan böyle böyle. Hemen e, bitti, görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar, az çektiğim yerler var. E, çünkü bugün misafirlikteyiz. Başka bir yere de gideceğiz. Bu yüzden de bu yüzden de bu yüzden az çektim. Zaten e, çok acele etmeme gerek yok. Acele ettim birazcık. Ama olsun, görüşürüz.